Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. 1, первый, 2, второй, 3, третий, 4, четвертый, 5, пятый, 6, шестой, 7, седьмой, 8, восьмой. Восьмой урок. 8. Ders. Arkadaşlar bugün 8. dersin 4. bölümünü işliyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Arkadaşlar bugünkü dersimizde играть, писать fiillerini öğreniyoruz. Ayrıca tonlama, anlamlandırma konusunu tekrar ederek bugünkü dersimizin konusu olan 5 numaralı anlamlandırmayı işliyoruz. Yeni fiillerle başlayalım arkadaşlar. İgrat, bir oyun oynamak ya da genel anlamda oyun oynamak, bir enstrüman çalmak anlamları taşır. Enstrüman çalmakla ilgili anlamını D halini öğrendiğimizde kullanacağız arkadaşlar. Çekimine bakalım. Я играю, ты играешь, он, она, оно играет, мы играем, вы играете, они играют. Я играю, ты играешь, он играет, мы играем, вы играете, они играют. Emir kipini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Yan mastar halinde играть, T yumuşatma işaretini atıyoruz. Ya da üçüncü çoğul şahıs çekimi они, играют çekiyoruz, yutu atıyoruz. Sesli harf kaldığına göre ikratkayı ve ikratkayı T ekliyoruz. İgray, igrayte. Oyna, oynayın, oynayınız. Biz Türkçe'de bir oyun oynuyorum derken, örneğin futbol oynuyorum derken arkadaşlar, direkt oynamak fiilinin sonuna peşine futbolu getiririz. Rusça'da bu oyundan önce v edatının olması gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle ki ya играю в футбол dememiz gerekiyor. В футбол. Я играю в теннис. Я играю в пинг-понг. Masa tenisi oynuyorum. Я играю в шахматы. Satranç oynuyorum gibi. Demek ki mutlaka Oynayacağımız oyun olacak ve önünde v edatı olacak. Burada v edatı aslında i hali gerektiriyor. Ancak erkek ve cansız isimlerde yalın halle i hali aynı olduğu için herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Doğrudan erkek bir oyun ismini v edatının sonuna ekleyerek ve fiili kullanarak ben bu oyunu oynuyorum diyebiliriz. Sorusu da aynı şekilde, eğer Türkçe olsaydı biz şöyle diyecektik. Что вы играете? Siz ne oynuyorsunuz? Ancak Rusça'da bu mümkün değil. Nasıl ki oynuyorum derken önüne v edatı gelmişse soru sorarken de yine önüne v edatı gelecek. Burada Ç ve T harfi birleşiminden dolayı araya bir de kaynaşma harfi girdi. O harfi vaşto oldu. Во что вы играете? Siz ne oynuyorsunuz? Во что вы играете? Во что ты играешь? Sen ne oynuyorsun? Ya da во что мы играем сегодня вечером? Bugün akşam biz ne oynuyoruz diye söyleyebiliriz. Şu anda bunu kalıp olarak ezberleyin arkadaşlar. Во что, во что вы играете? Bakalım kitabımıza. Anna, ты играешь в теннис? Anna, sen tenis oynuyor musun? Плохо, kötü. Но я хорошо играю в пинг-понг. Ancak ben iyi masa tenisi oynarım, oynuyorum. Victor, ты не знаешь, где Антон и Иван? Victor, sen Anton ve Ivan'ın nerede olduğunu biliyor musun? Что они делают? Onlar ne yapıyorlar? Знаю, biliyorum. Они играют в футбол. Onlar futbol oynuyorlar. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Писать. Yazmak fiilini öğrenelim. Писать. Sat arkadaşlar. Sat. Sat değil. Sat. Писать. Yazmak. Değişik çekimli bir fiil arkadaşlar. Normalde bu fiile baktığımızda biz şu andaki bilgilerimize göre şöyle çekebilirdik. Я писаю, ты писаешь, он писает. Tabii ki bu yanlış olurdu. Şöyle ki bazı fiillerin köklerinde arkadaşlar harf değişimi oluyor. Burada da S harfi Ş'ye, Ş harfine dönüşüyor ve çekiminde de Ş harfi karşımıza çıkıyor. Yani Ş harfi karşımıza çıkıyor. Bakalım bir şöyle. Я пишу. Vurgu bakın sonda. Я пишу yazıyorum. Ты пишешь. Он, она, оно пишет. Мы пишем. Вы пишете. Они пишут.
Zaman zaman şuradaki şeş, yeş dediğimiz yerleri i'ya yakın bir i de söyleniyor arkadaşlar. Я пишу, ты пишешь, он пишет, мы пишем, вы пишете, они пишут. Emir kipine gelelim arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Они çekiyorduk. Они пишут. Utunu attık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Piş kaldı. Piş. Bunu aldık. Bu soru işaretli yere yazdık. Piş, piş. Baktık ki sessiz bir harfle bitiyor. Attıktan sonra son harf. Piş. Hemen ben çekimine bakıyorum. Ya pişu. Vurgu nerede arkadaşlar? Çekim ekinde. Çekim ekinde olduğu zaman hangi harfi koyuyorduk? İ koyuyorduk buradaki pişin peşine. Dolayısıyla pişi. Altıda ne olacak? Pişiti. Eğer bu vurgu aldığı çekim ekinde değil de bu tarafta olsaydı, yani kökte olsaydı, şöyle ki pişu olsaydı, o zaman yumuşatma işareti ekleyecektik. Piş, pişte olacaktı arkadaşlar. Buradaki şeye de dikkat edin. Vurgu sadece bu fiil için söylüyorum. Ben çekerken, yazıyorum derken çekim ekinde, geri kalan durumlarda hep kökte arkadaşlar. Я пишу, ты пишешь, он пишет, мы пишем, вы пишете, они пишут. Bakalım. Пиши, пишите. Пиши, пишите. İki yeni fiile bakalım. Aslında bu fiiller daha önce geçti ama çekimlerini görmemiştik. Bir bakalım. Изучать, öğrenmek, понимать, anlamak en çok karşımıza çıkacak veya bizim kullanacağımız fiillerden iki tanesi. Я изучаю, ты изучаешь, он, она, оно изучает, мы изучаем, вы изучаете, они изучают. Я изучаю, ты изучаешь, он изучает, мы изучаем, вы изучаете, они изучают. Понимать, я понимаю, ты понимаешь, он понимает, мы понимаем, вы понимаете, они понимают. Я понимаю, ты понимаешь, он понимает, мы понимаем, вы понимаете, они понимают.
Daha önce derste görmüştük 8. dersin 1. bölümünde. Почему ve потому что. Почему, niçin, потому что, çünkü. Ivan, почему ты не играешь в баскетбол? Ivan, sen niçin basketbol oynamıyorsun? Bakın, в баскетбол. Потому что я отдыхаю. Çünkü ben dinleniyorum. Victor, почему ты не читаешь? Victor, sen niçin okumuyorsun? Потому что сейчас перерыв. Çünkü şu anda teneffüs. Malin, вы очень хорошо пишете по-китайски. Malin, siz Çince'yi çok iyi yazıyorsunuz. Да, конечно, хорошо. Потому что это мой родной язык. Evet, elbette iyi. Çünkü bu benim ana dilim. John, почему ты не делаешь домашнее задание? John, sen niçin ev ödevini yapmıyorsun? Потому что я читаю. Çünkü ben okuyorum. Очень интересная книга. Çok ilginç bir kitap. İyi halini öğrendiğimizde bu iki cümleyi birleştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle ki ben çok ilginç bir kitap okuyorum. Şu andaki bilgimizde bunu yapamıyoruz. İki ayrı cümle halinde ifade etmiş kitabımız. Anton, почему ты не гуляешь? Anton, sen niçin gezmiyorsun? Потому что сегодня холодно. Çünkü bugün soğuk. Parantez içinde hava soğuk. Çünkü bugün hava soğuk. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, tonlama, anlamlandırma konusunu baştan itibaren kısaca tekrar ederek bugünkü dersimizin konusu olan İK 5, 5 numaralı anlamlandırmayı öğreneceğiz. İntonasyonlaya konstruksiya, tonlama, anlamlandırma. Biliyoruz ki 7 tonlama var Rusça'da. Biz bunlardan 1, 2, 3, 4'ünü gördük. Bir tekrar edeceğiz bunları ve 5.sini öğreneceğiz arkadaşlar. Telaffuzumuzu geliştirmek için neler yapmamız gerekir arkadaşlar? Öncelikle yabancı bir dili konuşurken onun melodisiyle, tonlamasıyla konuşmaya çekiniyoruz arkadaşlar. Ruslar kendi dillerini melodiçni, yani melodik olarak zaten tanımlıyorlar. Biz bu şekilde konuşmaktan biraz çekiniyoruz. Bunu kırabilmek için ana dili Rusça olan kişileri sürekli dinleyelim arkadaşlar.
Bunu dinlerken de cinsiyete dikkat edelim. Kendi hem cinslerimizi dinleyelim. Yani erkekse erkek, kadınsa kadınları daha yoğun olarak dinleyelim. Çünkü Rusça'da kadınla erkek tınısı arasında, melodisi arasında oldukça fark var. Öğretmeniniz eğer sürekli erkekseniz ve öğretmeniniz kadınsa tınınız biraz kadınsı olabilir arkadaşlar. Aynı konuşmayı defalarca dinleyin. Birincisinde yakalayamadığınız sesleri ikincisinde, üçüncüsünde yakalayacaksınız. Gittikçe daha fazla kelime anladığınızı fark edeceksiniz arkadaşlar. Önemli bir şeyde çalışırken kendi sesinizi kaydedin zaman zaman arkadaşlar. Özellikle yeni kelimeler öğrendiğinizde kelimeleri grup yapın. Onarlı, 15'erli bir kaydedin, dinleyin. Bakın dinlediğiniz gibi konuşmadığınızı fark edeceksiniz. Yani duyduğunuz sesi aslında siz birebir taklit ettim sanırsınız ama dinlediğinizde aynısı olmadığını fark edeceksiniz. Bunu dinleyerek gidermeye çalışın arkadaşlar. Hepimiz öyle yapıyoruz. Duymadığınız bir kelime, konuşmadığınız bir kelime aslında bizim değil arkadaşlar. Onu birkaç sefer duymamız, konuşmamız gerekir ki doğru telaffuz edebilelim. Gelelim bir numaralı tonlamaya. Düz cümlelerde kullanıyorduk arkadaşlar. Odak sözcüğe odaklanıyorduk ve onu tonluyorduk. Это мой брат. Bu benim erkek kardeşim. Моя сестра студентка. Benim kız kardeşim öğrenci gibi. Kolaydı bu arkadaşlar. İkiye geçiyorum. İkiyi soru cümlelerinde, emir kiplerinde, selamlamalarda, seslenmelerde kullanıyoruz. Özellikle soru cümlelerinin üzerinde durmuştuk, öyle öğrenmiştik. Чей это компьютер? Чей это компьютер? Bu bilgisayar kimin? Кто это? Bu kim? Кто это? Bu кто это sözünü hafızamıza böyle hıfzedelim, çakalım ve bu kıto'dan diğerlerine gitmeye çalışalım arkadaşlar. Кто это? Чей? Чья это книга? Ваша. Bu kimin kitabı? Sizin mi? Кто это? Твоя сестра. Bu kim? Senin kız kardeşin mi? Bir de bakın nerede kullanıyoruz yine 2 numarayı? Нет, не моя, это ее книга. Нет, не моя, это ее книга.
Ya da что ты? Ne diyorsun? Ya da что вы? Ne diyorsunuz? Demek fiili, söylemek fiili yok ama böyle çevirdiğimizde daha güzel olur arkadaşlar. Böyle ezberleyelim daha doğrusu. Что ты? Ne diyorsun? Это моя мама. Bu benim annem. Это моя мама. 2 numarayı başka kişiye seslenirken kullanıyoruz arkadaşlar. Mary, как зовут твою сестру? Mary, senin kız kardeşinin adı ne? Luba, где ты? Luba, neredesin? Mama, papa, это мой друг Anton. Anne, baba, bu benim erkek arkadaşım Anton. Mama, papa. Sasha, здравствуй. Sasha, здравствуй. Bakın bütün tonlamalar aynı zamanda vurgunun üzerinde. Yani vurgunun üzerinde tonluyoruz arkadaşlar. Kelimenin başka bir yerinde tonlama, anlamlandırma yapmıyoruz. Aynı şekilde selamlamalarda. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Добро пожаловать. Hoş geldiniz. Добро пожаловать. До свидания. До свидания. Emir kipleri de aynı şekilde 2 numara arkadaşlar. Закройте дверь. Закройте дверь. Kapıyı kapatınız. Kapatın. Читайте, пожалуйста. Читайте, пожалуйста. Lütfen okuyunuz. Посмотри. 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 Bakın. Bak. Düzeltiyorum. Bak. Иди сюда. Иди сюда. Buraya gel. Иди сюда. 3 numara evet ya da hayır diye cevap verilebilecek sorularda kullanıyorduk arkadaşlar. Это твой компьютер. Это твой компьютер. Bu senin bilgisayarın mı? Senin mi? Üzerinde duruyoruz bakın arkadaşlar. Ты много читаешь? Sen çok mu okuyorsun? Ты много читаешь? Это ваш чемодан. Bu sizin bavulunuz mu? Это ваш чемодан. Sizin valiziniz bu mu? Bakın nasıl fark etti. Aynı cümle ama vurgu değişik yerde olunca anlamı da değişti.
Вы говорите по-русски? Siz Rusça konuşuyor musunuz? Вы говорите по-русски? Siz Rusça konuşuyor musunuz? Ya da şöyle. Вы говорите по-русски? Siz Rusça mı konuşuyorsunuz? Вы говорите по-русски? Siz Rusça mı konuşuyorsunuz? Anlam gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. 4. Ya diye ifade edebileceğimiz yerlerde kullanmıştık. Peki diye ifade edebileceğimiz yerlerde kullanmıştık. Это мой чемодан. А это чей? Bu benim bavulum. Peki bu kimin? А это чей? Он много читает. O çok okuyor. А она? Ya o? Peki o? Это наш дом. Bu bizim evimiz. А это что? Peki bu ne? Вы говорите по-русски, а родители? Siz Rusça konuşuyorsunuz. Peki ebeveyniniz? Yani anne babanız? Вы говорите по-русски, а родители? Ve bugünkü dersimizde geçecek olan 5 numara. Şaşkınlık, hayret ifadelerinde kullandığımız bir tonlama arkadaşlar. İki yerde sesimiz bakın tonluyor. Ve vurgularda olacak tabii ki. Какая большая собака. Какая большая собака. Ne kadar büyük bir köpek. Çünkü şaşkınlık, hayret. Какой красивый дом. Ne kadar güzel bir ev. Какой красивый кот. Ne kadar güzel bir kedi. Какой интересный фильм. Ne kadar ilginç bir film. Как хорошо ты говоришь по-русски. Как хорошо ты говоришь по-русски. Rusçayı ne kadar güzel konuşuyorsun. Какие хорошие фотографии. Ne kadar güzel fotoğraflar. Какая большая комната. Какая большая комната. Ne kadar büyük bir oda. Ve dersimizde geçen ifade Какое синее небо. Ne kadar mavi bir gökyüzü. Какое теплое солнце. Ne kadar sıcak bir güneş. Yani ne kadar sıcak bir hava. Какое теплое солнце.
Arkadaşlarım, şimdi parçamıza bir bakalım. İzmailovski Park. İzmailovski Parkı. Вот Izmailovski Park. İşte İzmailovski Parkı. Moskviçi знают. Moskviç Moskovalıydı arkadaşlar. Moskviç'i Moskovalılar bilirler. Какой это парк? Bu parkın hangi park olduğunu ya da bu parkın nasıl bir park olduğunu Moskovalılar bilirler. Это очень большой, старый, красивый парк. Burası, bu çok büyük, eski, güzel bir parktır. Москвичи часто отдыхают здесь. Moskovalılar sık sık burada dinlenirler, vakit geçirirler. Сейчас осень. Şu anda sonbahar. Хорошая, теплая погода. Güzel, sıcak bir hava var. Осенью, sonbaharda, парк очень красивый. Park çok güzeldir. Вот молодой человек, vurgu yanlış şurada olacak. Вот молодой человек и симпатичная девушка. İşte bir delikanlı ve sempatik bir kız. Они гуляют. Onlar geziyorlar. Мне очень нравится этот парк. Bu park benim çok hoşuma gidiyor. Bu park benim çok hoşuma gitti. Ama e hali olarak söylendiğine dikkat edin. Bana çok hoş gitti. Мне. Мне тоже. Benim de. Bana da. Rus gibi düşünün. Bana olarak ezberleyin. Мне тоже. Benim de. Посмотри. Bak. Какие красивые листья. Ne kadar güzel yapraklar. List, листья. List yaprak demiştik. Hem defter yaprağı hem ağaç yaprağı. Ama çoğulu list derseniz defter yaprakları olur. Листья derseniz ağaç yaprakları olur arkadaşlar. Очень красивые. Çok güzeller. Желтые, зеленые, красные. Sarı, yeşil, kırmızı. Какое синее небо сегодня. Bugün ne kadar mavi bir gökyüzü var. Какое синее небо сегодня.
Небо синее-синее, как твои глаза. Biz Türkçe'de mavi, masmavi, siyah, simsiyah gibi önüne ekler getiririz. Rusça'da bunu ikileme yoluyla pekiştirmeli kelimeler kullanarak, daha doğrusu pekiştirerek yapıyorlar. Небо синее синее. Yani gökyüzü mavi mavi diye söylüyor. Biz bunu masmavi olarak anlayacağız. Небо синее синее, как твои глаза. Как şu ana kadar anlamını nasıl olarak öğrenmiştik. Demek ki bir anlamı daha varmış gibi. Как твои глаза. Senin gözlerin gibi gökyüzü masmavi. Gökyüzü senin gözlerin gibi masmavi. Какой красивый парк. Ne kadar güzel bir park. Какая ты красивая. Sen ne kadar güzelsin. Bu da tabii ki bir kompliman. Evet. Birkaç defa okuyun. Ta ki ezberleyene kadar. Ezberledikten sonra buraya dönün. Konuşun, çevirin. Daha sonra ise arkadaşlar tamamen kapatın. Aklınızda kalanlarla bir Rusça konuşma yapın. Konuşma oluşturun. Onu yapmaya çalışın. Hatta bunu kaydedin. Nerelerde takılıyorsunuz bakın. Oraları düzelttikten sonra tekrar kaydedin. Eğer ben Rusçayı öğreneceğim diyorsanız arkadaşlar birazcık vakit ayırmamız gerekiyor. Durdurun aynı şekilde. Önümüzdeki ders arkadaşlarım падежi yani ismin hallerine başlıyoruz. Предложный падежle başlayacağız. Biz ilk olarak D haliyle başlayacağız. Ancak Rusça'da sıralamada 6. sırada edatlı hal diye de ezberleyebiliriz. Ruslar edatlı hal yani предложный падеж ya da 6. hal olarak ifade ediyorlar.
Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.